dostlar, bu gün yenə sizlerle birlikdə Brawl Stars oynayırıq. Bəli dostlar, başlamaq başlayaq. Yenə bir dəvət aldıq. Bəli dostlar, indi isə bu günlərim, indi isə sizlerle birlikdə Brawl Stars-da yarım qaldığımız oyunçuğun gəlistirəcəyik dostlar. Bəli, oyunçu qarşımızdadır, adı Baba Pro. 2373 kupası var. Bəli. 26 səviyyə. Ve karakterler bunlardı dostlar. Ee, ben daha 5 e, karakterimi mi çıkarttım bilmiyorum. Ve en son Jeki karakterini çıkartmıştım. Ya ee, bu yeni gelen Jeki karakterini. Bu dostlar Jeki karakteriyle tamı tamına 300 kupa azıyor. Böyle 300 kupa olduktan 15 rütbe ilgisiyesinde ve ilk 15 rütbe olan oyuncumuz olacak. Girdik dostlar hesaplaşmada təşkil oynayacağız. Bəli. Some... Karakterimiz belə yeni güncəlləmədə gəldi. Çok güzel bir Ve, kaçamadı, dostlar, karakteri de. Bakın öldürürüz. Ya ultisi kaçma. O koymuş. Ben öldüm. Görsünüz dostlar. Özümüzün üstü karakteri. Ve kumaralımızı izleyeceğim. Bu gelir. Buradan belə. Bəli, bu canlı gördüyünüz kimi, bunu başlan dostlar, gəl qalxan bir əsgər öldüm. Dostlar, ona başladığınız həm özünüzə qorxan olursunuz. Yəni həm özünüzü qorumus olursunuz, həm də qaçaq düşməninizi öz nəticə, özünüzə təsir tə, tə, etmis olursunuz. Gəlin bir daha gələy oynayaq. Yəni 3 cup olmalıq bu videoda. İnşallah tovarıq. Mənim girirəm orda. Ben kuşlar alacağım. Selam. Nerede kuşları? Kim gelecek diyeceğim. Ama gel söyleyecek. Öldü dostlar. Ne oldu bu Böyle krova cedey. 2 kutu burada var mıymış? Krova öldü dostlar. Ve tam tam 8 sekiz denemiz var. Və dostlar, verilə biləcəyi də belə bir, bir xüsusiyyət var. E, divarın arxasından vura bilər. Yani e, e, arxasında yəni görürsünüz, belə göstərim. Məsələn, görürsüz, mənzili divarın arxasından keçir. Yəni Jeki xarakteri divardan divara da vura bilər. Məsələn, burda e, da adam digər divarın arxa tərəfindədir. Belə vurur adam ona dəyir, azar verir. Yəni əla xarakterdir. Kimə vursun? O, dost, o da dostlar. Elə gözəl bir ağırlıq. Nəsə dostlar, robotu öldürək. Yan yəni, çox güclü karakterdə hasarı 2860dır. Ondan olanda amma dostlar, mən 200-cü səviyyədə çox səviyyəli bir karakterim. Yekil. Bəli, aldıq hardasa. Son bir, Bəli, dostlar, robotu aldıq. Onun q Bunun önünü kazanacağız. Ben yine oraya aktarıyorum. Aktarışım da var. Belam. Of bu robottan. Aa geçin. Şöyle dostlarına tartışsa. Ben hiç işle bakıyorum. Şimdi açıklarsa. 27. serde olduk. Bald chwilę. Dalej. Yeni bir dostlar 300 kup olmak yolunda. Yani ilk karakterin için yolunda. Ortada çok kutu yoktu dostlar. burada <laughs> bu falan var. Nesu, Bıraklar, türen, kuralım, Biraz, hongur, böyle var. Ancak yani, ortaya çekmeyeceğim. Bıraklaşıp kutularım da olmalı çalışacağım. Böyle son bir vuruş. Dalej. Ben de ortaya Dükküden. Cazı dükküden. Cazı dükküden. Aa Rosa. bu tarafa ben gösteririm. Tamamdır şu raga. Ya söylemiyorum. Bu robotu tükküden. Sosların <laughs> məqsədimi bilməyənlər üçün başa düşməklə üçün məqsədim oydu ki, Roza-n özümə çəkəsidim və robotu Roza-yı yönləndirib od duvaq açasıydım. Məhsul bu duqan yəni diaqatan mənim. Mənim də ortaq bilməyəcəm. Tez bir şəkildə bu qurağı götürəcəm və də zəmurətəm. vurdum Mert Kostancı Cedra Mort ya Ben onu şaşmam ben Oo, El Primo Ortada şu kutuları kim aldı bunlar aldı diye sen Yok yok dostlar yok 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 Ölmez tamam öldüm Bəli eksi kupa edik yine Yok inmedik işte, dostlar Ne geldi kupa çıktı. Bir daha girelim Belli. Dostlar şimdi bir başa ortaya e, orta çıkacağım. Çünkü çok fazla kutu var. Ama almayacağım dostlar. Gözleyeceğim vurursunlar. Ara vurdukça alacağım. Bakın mesela bela. Ben aldım ya valla ki bütün kutuları. Bütün olmasa da yani 4 kutunu aldım. Mesela önceki insanlar bunlar var. onu Ben vurdum. Daha dostlar 5 tanemiz var. Beni mi ilk öldüreceğim onu? Öldürebilmeyi maalesef. Bence bizi öldürdük. Yani. Dostlar 9 tanemiz oldu. Tez bir robottan kaçabilsek yakışı bu arada. Yok kaçabilmeyiz. Ben kaçtık diyesem. Yok dostlar kaçamadım. Getəcəm Şirin in yanına. Robotu Şirinə yönləndirib qaçacam. Məsələn, baxın, azında belə alma stack düyən var. Yox, yənmədi, öldürdü. Almağı sağ qalam. Yaxşıdır. Canınız olsun dostlar, robot alacam. Şirinə bilər rahatdır, yəni öldürə biləcək. Almaq robot aldıqdan sonra bilməndən bilmən alacaq davrını. Ancaq robotda. Baxın, gördünüz dostlar, şey çıxdı oturduq da. Burda bilirəm. Gedir. Gəlir dostlar. Və robot sonunda bir şeyləyəcəyiz. Bax, şey Bəlir, şeylə artıq gəlmək məcburiyyətində bir də qaçım. Yox. Baxın dostlar, divarın arpasından vurdum. Yani divarda ee, divarın arkasından hasar verebilir bu oyuncu. Bel dostlar son bir oyun yani ikinci yere çıksak artık Jack'imiz 15 rütbe olur. Ve ilk 300 kupalı karakterimiz Jack olacak dostlar. Ve bir başa girerim ortaya. Kolda öldürek. Öldüremedik. Bunu öldüreyiz. Kolda öldürmeyeceğim alalım. Son bir vuruş. Basalım bir vuruş aldım dostlar. Ben roza gitsin. Böyle. Doğru mu ben çekeceğim ama koy ikisi de gelsin. Ben çektim. Ben bir de öldü. Kork da Ben yok. Bir de gel. Ben öldürürüz dostlar. Ve robot bize çalmasın lütfen nolar çok hay Bel olsa gelmedi bize. Çok bel oldu bu ve orada Jack var. Jack var. Kork girdi buraya az önce Belli gelir. Orada bir Jesse var. Ee, bizim bazı yerimize sızmaz mı? Jack, robot kovalıyoruz. Amma qoymayacağam, yətdi alsın. Və yenə robotca. Budur bizim şansımız gətirmir. Taç bir şey istirəm, o da e, ikinciyə ya birinciyə çıxmaq. Yəni son pilləri almaq. Robot alaq, pilləri yanlışlıqla. Qoyuruq və oyun bitdi. İnanmıram dostlar bu saatten sonra nasıl akıyalar. Yani 17 tane 12 kazanım var. Nerede sana nasıl taç atacağım? Yani taç atmam. Ver dostlar. Ve on kupada buradan vaydım. Artık yekimiz 15 YouTube oldu dostlar. 200 yıldız puanı verdim. Jeton katlar değil abi. işte 20 ıı, <laughs> 20 jeton verdim. Yani sandık açmak için. Ve burada 56'ımız var. Alaq 56'ımızı. Ve 2400 kup oldu. Bu iki sandığı atsam. <gülüyor> <gülüyor> da istiyorum açam. Sonsuz Yani inanmıyorum çünkü yeni 5 karakter çıxartdım. Jeki, Daryl, Carl, Rico, sonra Rosa, Əlavə, yəki dostlar. Bir gündə 4 xarakter çıxartdım. Yəni şok bir hadisə idi. Artıq ilk 500 yox. 15 rütbəli oyunçumuz, 300 kupalı oyunçumuz 7-dir. Dostlar, bu video bu qədər idi. Videonu bəyəndinizsə, videoya like at, kanala abunə olmağı unutmayın. Sağ olun.